Merhabalar arkadaşlar, Ütopya Çiçek Evime, kanalıma, dükkanıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tanıtım videosuyla birlikteyiz. Şöyle hemen bu taraftan başlayayım arkadaşlar. Yeni türlerimiz geldi. Bugün günlerden pazartesi, Ağustos ayındayız, 2023 pazartesi. Yarın akşam Allah izin verirse Instagram sayfam nurcan.srbs Ütopya Çiçek Evi sayfamızda canlı yayınımızda satışımız olacak. Artık havalar çok sıcak olduğu için 2 haftada bir yayın açmaya başlamıştım. Çok şükür İstanbul'da hava bayağı serinledi. Esinti var. Biraz nefes aldık, rahatladık. Yeni bitkilerimizi de getirdik. Yarın akşam sizlere inşallah takdim edeceğiz arkadaşlar. Böyle çok güzel ekeveryalarımız var. İsimlerini henüz bulmadım. Çoğunun ismini biliyorum ama emin olmadıklarımın isimlerine bakacağım. Etiketlerini, yani numaralandırma ve fiyatlandırma etiketlerini üzerlerine henüz takmadım. Takacağım. O şekilde biliyorsunuz canlı yayında satışa sizlere sunuyoruz. Evet, böyle Sedum Nussbaumerianumlarımız var. Çok çok güzel renkleniyor arkadaşlar bu yaprak kenarları. Ben ürünleri cumartesi günü getirdim. Bugün pazartesi, 2 gün kapalı ortamda olduğu için tabii renkler hemen yeşile dönmeye başladı. Bunlar açık hava bitkisi biliyorsunuz. Kaktüs ve sukulentler iç mekanlarda rengini ve formunu kaybediyor. Buradan bir daha belirtmiş olayım aynı zamanda. Dışarıda esinti ve açık havayı seviyorlar. Böyle Sedum Joyce'larımız var arkadaşlar. Çok çok güzeller. Dolu dolu böyle saksılarda. Bakın çiçek açmaya da başlamışlar. Beyaz beyaz çok hoş çiçekleri oluyor. Bunlar 5,5 santim saksıda olan türlerimiz bu masanın üstünde. Yine böyle çok güzel türlerimiz var arkadaşlar. Echeveria, Mensa. Hepsi bu şekilde çoklu, ikili, üçlü, o şekilde rozetleri. Evet, YouTube kanalıma çok fazla vakit ayıramıyorum arkadaşlar. Video çekip atamıyorum. Önceden tanıtım videolarının dışında bilgilendirme videoları da çekip sizlerle paylaşıyordum. Maalesef fırsat bulamıyorum. O yüzden kanal biraz aşağılarda. Sadece kısa videolar çekip atarsam, short videolar, onlar izleniyor. Genellikle hafta sonları daha çok gelin arabası süslemeleri oluyor. Onları paylaşıyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz, videoma ilk kez açıp izliyorsanız, ilk kez denk geldiyseniz kanalıma lütfen abone olmanızı, videolarımı izlerseniz beğeni ve yorum bırakmanızı sizlerden rica ediyorum. Bu kalanşolarımız da çok güzel kıpkırmızı olan bir tür. Bakın yaprak kenarları zaten kıpkırmızı ve kalanşolar çok muhteşem çiçekler açıyor arkadaşlar.
İki önceki yayında zannedersem bu türden az sayıda vardı, getirmiştim. Bu sefer 12 adet 5,5 santim saksılarda getirdim. Fakat gayet rahat 10 santim 11 santim saksılara dikilebilecek büyüklükte. Şöyle de alayım, hatta bir tanesini göstereyim. Bakın bayağı boylanmış. Kocaman saksılarda biraz zor ayakta duruyorlar. Echeveria Black Prince'lerimiz var. Pardon, Black River arkadaşlar. Black Prince'le karıştırmayalım. Black River'larımız var. Bu şekilde çikolata rengi. Bunlar da yine 5,5 santim saksılarda. Şöyle çok özel bir türümüz var arkadaşlar. Echeveria Christoph. Bunlar yerli üretim, Türkiye'de üretilmiş, yapraktan üretim, Türkiye iklimine, şartlarına tamamen ayak uydurmuş. Gayet sağlıklı bitkiler. 5,5 santim saksılarda koleksiyonluk tür. Biliyorsunuz ithaller iklimimize ayak uydurmayabiliyorlar. Kayıplar yaşanabiliyor ama bunlar Türkiye'de Yalova'da üretildiği için gayet sağlıklılar. Rahatlıkla alabilirsiniz. Hiç tereddüt etmeden bu şekilde 5,5 santim saksılarda, bunları da daha büyük saksılara geçirmek mantıklı olur. Çünkü bayağı saksıları doldurmuş, taşmışlar bu şekilde. Evet, Echeveria Melako. Yani bunun ismine de bakacağım arkadaşlar. Melako bu şekilde renk yapıyor mu? Yoksa bu daha farklı bir türü mü? Çok güzel böyle turuncu arkadaşlar yaprakları. Yaprak kenarları turuncu. Bunların da ismini araştıracağım. Acaba değişik bir tür mü? Melako'nun da alt türü acaba var mı diye ona da bakacağım. Bunlar da yine 5,5 santim saksılarda ama gayet gelişmişler arkadaşlar. Büyük büyük saksılara dikilebilirler. Bunlar da Graptoveria Basful. Bunlar da yine 5,5 santim saksılarda, özellikle kışın soğukta ve yazın güneşte çok güzel kıpkırmızı renk ve çillenme yapan bir tür arkadaşlar. Koleksiyonluk bir tür. 5,5 santim saksılarda sadece 12 adet bu haftaki canlı yayınımızda satışta olacaklar. Klaralarımız var arkadaşlar. Klaralar da gerçekten bu şekilde dolu dolu. Yani 5,5 santim saksıda ama rahatlıkla 9-10 santim saksıya dikilebilecek büyüklükte. Bakın saksılardan ne kadar taşmış. Bunlar da böyle kocaman kocaman. Tabii ki bu alttaki kurumuş yapraklarını temizleyeceğiz arkadaşlar.
Klaralarımız da çok güzel renkleniyorlar. Hepsi cam gibi arkadaşlar. Bakar mısınız şu formların güzelliğine? Maşallah hepsini zaten seçerek alıyorum sizler için. Özenerek sanki kendimi alıyormuş gibi. Gerçekten muhteşem yani insan bakmaktan kendini alamıyor. Onun dışında Echeveria Blue Star mıydı, Blue Sürpriz miydi? Blue Star'dı zannedersem. Bu türden de uzun zamandır piyasada yoktu arkadaşlar. Bunun da 5,5 santim saksıda olanlarını sizler için getirdim. Çok güzel bir türdür. Özellikle kışın çok güzel renklenir. Böyle pembeye döner. Pembe, mavi, cam gibi bir renk alır arkadaşlar. Bu türden de sadece 20 tane var. Bundan da canlı yayında katılıp kaçırmamanızı tavsiye ederim. Tekrarlayayım, Instagram sayfam nurcan.srbs, Ütopya Çiçek Evi yazdığınızda çıkacaktır. Kesinlikle ürünleri tek tek seçerek özenle alıyorum arkadaşlar. Ürünlerin hepsi gayet sağlıklılar. Kesinlikle hasta, işte kırık, dökük, formu bozuk ürün sizlere takdim etmem. Bugüne kadar etmedim. Beni yıllardır tanıyanlar bilirler. Şimdi büyük saksılara geçeyim arkadaşlar. Şöyle kocaman bir tane Sedeveria Letizia'mız var. Gayet büyük, bu şekilde dolu dolu saksıda. Bu da güneşte ve soğukta özellikle kıpkırmızı olan çok güzel bir tür ve muhteşem beyaz çiçekleri oluyor arkadaşlar bu türün. Şöyle iki tane özel tür Agavoides'imiz var. Echeveria agavoides. Bunlar da yine sadece iki tane çok çok güzel böyle 13 santim saksılarda. Şöyle tek bir türümüz var. Bu da çok güzel. İsmini bilmiyorum arkadaşlar. Araştıracağım. Bu da tek bir ürün. Muhteşem bu şekilde renklenmiş. İsmini inşallah bulurum. Muhteşem bir tür gerçekten. Bu gözüme çarptı. Kaçırmak istemedim. Sizler için aldım, getirdim. Echeveria Painted Frills'lerimiz var. Onlar da bu şekilde çoklu ve böyle kocaman bir anaç. Onu da hemen şöyle saksıları devirmeden kaldırıp göstereyim arkadaşlar. Koskocaman bir Painted Frills. Arkadaşlar buradan videodan belirtmek istiyorum. Önden ayırma yapmıyorum. Canlı yayına katılan arkadaşlar sadece satıştan faydalanıp ürün alabiliyorlar. Çünkü o zaman canlı yayının bir anlamı manası kalmıyor. Katılan arkadaşlarımız saatlerce burada vakit geçiriyorlar.
Ve satışa iştirak ediyorlar. O yüzden fotoğraf atıp fiyat sorsanız da bundan bana ayırır mısınız deseniz de ayırmıyorum. Lütfen kimse bana kırılmasın. Sizlerden istirham ediyorum. Çünkü canlı yayındaki arkadaşlara haksızlık yapmak istemiyorum. Bu türümüz de yine çok güzel. Bunun da ismini etiketleyeceğim arkadaşlar. Hangi tür olduğunu. Muhteşem bir tür. Bundan da arkadaşlar sadece bir adet bulabildim. Geçen canlı yayınımızda getirmiştim. Az sayıdaydı. Yani 5-6 tane zannedersem getirmiştim. İsteyen başka birçok arkadaşımız olmuştu ama gittiğimde sadece bir tane kalmıştı. Yani ben bir tür getirdiğim zaman böyle piyasada olmayan bir şey. Maalesef ikinci gidişimde hiçbir tane kalmıyor. Ne hikmetse. O yüzden bir tane buldum. Bu da kime nasip olacak bilmiyorum. Cotyledon orbiculata ya da auricula'ydı. Tam ismini şimdi yanlış söylemiş olmayayım. Evet, askılı saksılarda sedum clavatumlarımız geldi arkadaşlar. Bunlar da geçen yayında yetmemişti. Çok isteyen ve alamayan arkadaşlarımız olmuştu. Bazı arkadaşlar ikişer üçer tane aldığı için herkes alamamıştı. Şimdi şöyle, onlar çok renkliydi arkadaşlar. Çok susuz oldukları için gayet renklilerdi. Bunlar da renkli. Şöyle göstereyim. Fakat biraz hava serinledi ve biraz yağmur çiselemiş üzerlerine. O yüzden renkleri yeşile dönmeye başlamış. Susuz kaldıkları zaman çok daha güzel renk yapıyorlar. Klavatumlarımız da bu şekilde bu hafta askılı saksılarıyla canlı yayında satışta olacak. Saksıları da kargoyla gönderiyorum arkadaşlar. Kargoya genellikle bunları saksısıyla paketleyip koyuyorum. Ama diğer bitkileri elimden geldiğince saksısız ve topraksız, kargo kolisi ufak olsun diye o şekilde paketleyip sizlere gönderiyorum. Bunda iki tür var arkadaşlar. Krasula'nın çok çok güzel kızaran kıpkırmızı olan, bakın yaprak kenarları biyelenmiş. Üstündeki beyazlıklar kireç arkadaşlar. Seralarda kireç atıyorlar bitkilerin üzerine. Herhangi bir hastalık olmasın ve yanmasın diye zannedersem. Hastalık falan değil yani, öyle zannetmeyin. Beyaz sadece kireç bu şekilde. Aslında sera örtülerin üzerine atıyorlar da oradan bitkilere de uçuyor herhalde. Mirinae yok, Mendozae. Graptoveria Mendozae'lerimizde arkadaşlar böyle şöyle göstereyim. Koskocaman saksılarda sadece iki saksımız var bu hafta. Şöyle iki saksı satışta olacak. Bu türden de sadece bir tane getirebildim arkadaşlar. Çünkü Üreten arkadaşımız bunları anaçlık ayırmış. Artık üretecek. 5,5 santim saksılarda satışa sunacak. O yüzden beni kırmadı. Sadece bir tane aldım. Bu da artık canlı yayında kime kısmet olursa. Bu klavatumumuz da böyle bonuslu, yanında aşkın gözyaşı mavi olan türü de büyümüş. Bu da çok güzel böyle yelpaze gibi olan bir tür. Şöyle yapraklarını yakından göstereyim. Şöyle uzaklaşarak bitkileri tekrar size göstereyim arkadaşlar. Ve karşı standa geçeceğim. Orada da 8,5 santim saksıdaki bitkilerimizi sizlerle paylaşacağım. Hemen şöyle dönüyorum. Evet, burada karışık bir paletimiz var. Purple Pear'larımız var arkadaşlar. Sadece 3 tane var. Peasoski Subsessilis 2, 4, 6 tane arkadaşlar. Formu en güzel olanlardan seçtim. Geçen yayında alamayan arkadaşlar olmuştu. İsteyenler için bundan da böyle sınırlı sayıda getirdim. Niye sınırlı sayıda? Çünkü artık arkadaşlar havalar serinliyor. Sonbahara girince seralar bütün bitkileri anaçlık yapıp tepe çeliği alarak üretimi alıyorlar. O yüzden büyük bitkileri pek satma taraftarı olmuyorlar. Ama bunları da son defa aldım getirdim. Bu da yine çok güzel bir tür. Zannedersem Domingo muydu ismi? Yanlış söylemiş olmayayım. Bundan da sadece 3 tane getirdim. 8,5 santim saksılarda. Evet, acaulislerimiz arkadaşlar. Yanlış telaffuz ediyorsam kusuruma bakmayın. Echeveria acaulis. Bunlar da yine 8,5 santim saksılarda bu şekilde dolu dolu. Bakın renklenmeler başlamış. Tamamen pespembe. Çok güzel renk yapıyorlar. Hepsi dolu dolu arkadaşlar saksılar bu şekilde. Yine 8,5'luklardan devam ediyorum. Echeveria Topsy Turvy, Topsy Tower olarak yazılıyor. Bunlar da yine 8,5 santim saksılarda. Kocaman böyle anaç, daha büyük saksılara da hatta geçirilebilir. Bunlar da muhteşem bir tür. Çok güzel renkleniyorlar arkadaşlar. Böyle yaprakları büklüm büklüm, aynı trompetler gibi. Bakın. Evet, vazgeçilmezimiz Grapto Sedum Bronze. Evet, bronzelerimiz de 8,5 santim saksılarda çok güzel gövde de yapmışlar arkadaşlar ve çok güzel renk yapmışlar. Hepsi yine böyle çoklu çoklu. Bakın saksılarımıza. Bronzelerimiz de bu hafta satışta. Satışta olmayan bir tane ürünümüz var arkadaşlar. Onu kesinlikle satmayacağım. O benim kendi koleksiyonluk türüm. Lütfen para teklif etmeyin. Lütfen rica ediyorum. Hemen şöyle göstereyim.
Evet, onu maalesef satmıyorum. Onun değeri parayla ölçülemez. Böyle sepetlerimin içinde hoşuna giden yerlerde yatar benim cimcimem. Grapto neydi? İsmini unuttum. Sanyatve. Evet, Graptoveria Sanyatve arkadaşlar. Bunlar da 8,5 santim saksılarda böyle kocaman kocaman. Şöyle bir tanesini elime alıp göstereyim. Çok güzel renk yapan, desen yapan bir tür arkadaşlar. Bu da ender türlerdendir. Her zaman bulunmaz ve çok kıymetli bir türdür. Çok güzel pembe kavun içi alacalı böyle renk yapar arkadaşlar. Bilen arkadaşlarımız bunu kaçırmayacağını umuyorum. Daha önce 5,5 santim saksılarda getirmiştim. Bayağı uzun bir süre önce. Bu sefer de 8,5 santim saksılarda bu şekilde buldum ve sizler için getirdim. Evet, Aeonium tricolorlarımız var bu hafta. Bunlar da böyle 10,5 santim saksılarda gayet bol yavrulu ve sınırlı sayıda arkadaşlar. Sadece 5 tane var satışımızda. Hepsi böyle bol bol yavrulu, çok güzel formları, renkleri, desenleri muhteşem. Evet, uzun süredir bu bitkinin de peşindeydim arkadaşlar. Kalp kalbe karşı 5,5 santim saksılarda. Eskiden gerçekten çok rahat buluyorduk. Çok çok uygun fiyatlara alıyorduk ama piyasa o kadar çok yükseldi ki gerçekten bu kalp kalbe karşı bitkisi, özellikle variegatası çok acayip fiyatlandı. O yüzden getirmiyordum. Yalova'da bir arkadaşımızdan rica ettim, sağ olsun. Üreticisinden buldu getirdi ve neredeyse piyasa fiyatını yarı fiyatına bu hafta satışta olacak. Sadece 15 tane var arkadaşlar. İsteyenler kaçırmasın. Şöyle yapraklar da birbirine dolanmış saksılar. Şöyle bir tanesini kaldırıp göstereyim şu şekilde arkadaşlar. 5,5 santim saksılarda kalp kalbe karşı bitkilerimiz de bu hafta satışta olacak. Bunun da bakımının püf noktasını söyleyeyim. Kesinlikle üstten sulama yapmıyoruz. Altına bir tabak ya da ayrıca bir saksının içine oturtuyoruz arkadaşlar. Alttan sulama yapıyoruz. Bunun özelliği odur. Üstten sulama yaparsak bitkiyi maalesef kaybedebiliriz. Alttan sulama gayet onu mutlu ediyor ve güzel güzel gelişiyor. Burada da yine 5,5 santim saksıda pasiveriyalarımız var. Bunlar da muhteşem pes pembe oluyorlar arkadaşlar. Bu türden de sınırlı sayıda var. Artık dediğim gibi bunlar da anaçlık olarak ayrılmış. Son tertip, yani son parti bu hafta alan alır. Uzun sürede gelmez diye tahmin ediyorum. Evet, geçen yayında arkadaşlar Pasiveria ya da Pasipitum, Pasiveria zannedersem Doktor Cornelius arkadaşlar. Bakın böyle renkli renkli getirmiştim. Çok az sayıdaydı.
Onlardan tükendi arkadaşlar. Şu anda bir tane bu şekilde renkli aldım. Çünkü nasıl renkli olduğunu ve hatırlamanız açısından bunu göstermek olarak getirdim. Bu dışarıda açık havada olduğu için bu kadar renkli arkadaşlar ve aynı tür daha içeride olduğu için bu şekilde yeşil ama hepsi aynı bunun gibi renklenecekler ve kocaman kocaman anaç, gayet de boylanmışlar arkadaşlar. Bundan da sadece 12 tane bu hafta satışta. Lütfen kaçırmayın diyorum. Evde de bir iki tür var arkadaşlar. Geçen yayından kalan. Onları da eve balkona çıkarmıştım. Onları da satışımıza bu hafta ilave edeceğim. İnşallah keyifli bir satış olur. Keyifli zaman geçiririz. Sohbet, muhabbet, gırgır, şamata, dertleşme, gülüşme, her şey bizim yayınımızda var. Gayet seviyeli, güzel saatler geçirmeyi umut ediyorum. Hepinize sevgiler gönderiyorum arkadaşlar. Yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.